Merhabalar. Programa ait ikinci bölümde ise zeytinyağı alımı yapacağız. Biz sıkımın yanında zeytinyağı da alan bir firmayız. İkinci bölümde, bu bölümde almış olduğumuz zeytinyağlarının kayıtlarını tutuyoruz. İşlem, temel işlemler yine aynı. İsmini girmiş olduğum kullanıcıyı seçtikten sonra bu çiftçiden ne kadar yağ almışız, ne kadar tutmuş, ne kadar ödemişiz, kalan miktar gibi detaylı bilgileri buradan yine görebiliyorsunuz. Zeytinyağı alım kaydını yine buradan yapıyorum. Örnek bir tane yapalım Emrah Şahan'a ait. yüz kilogram yağını alalım. Asit oranı da sıfır dört olsun. Toplam tutar iki yüz liradan altını düşünürsek yirmi bin lira yazalım. Ödediğimiz miktar on beş bin lirasını ödedik. Kalan hesapla dediğimde kalan miktar hesaplayacaktır. Buraya açıklama istiyorsanız açıklama yazabilirsiniz. Kaydet butonuna bastığında bakın Emrah Şahan'a ait yeni bir kayıt girmiş olduk. Bu müşteriden, bu çiftçiden toplamda dört yüz kilogram yağ almışız. seksen bin lira ödememiz gerekiyor. altmış üç bin lirasını ödemişiz. on yedi bin lira müşteriye borcumuz kalmış. Yine burada ödenen ve kalan butonlarına basarak Excel raporlamalarını alabiliriz bu yıla ait. Evet, e, ne kadar yağ alınmış, ne kadar ödenmiş, toplam ödenen miktarı burada görebiliyorsunuz. Müşterilere ait tüm müşterilerin ödemelerini burada detaylı göreceksiniz. E, kalan butonuna basarsak da hangi müşterilere ne kadar e, borcumuz kalmış, bunlar detaylı bir şekilde e, görebiliyorsunuz. E, programımız ana hatlarıyla bu şekilde. E, görüşmek üzere.